yirmi dört. yirmi beş Mart. Arthur çok sıkılıyor, benden değil, sürdüğü boş, sakin hayattan. Ve pek az eğlence vesilesine sahip olduğu için buna şaşmamak gerek. Gazete ve spor dergilerinden başka bir şey okumaz. Benim kitap okuduğumu görse kapattırana kadar rahat bırakmaz. Güzel havalarda zaman geçirebiliyor ama yağmurlu günlerde, ki son zamanlarda epey yağış oldu, can sıkıntısına şahit olmak çok üzücü. Onu eğlendirmek için elimden geleni yapıyorum ama benim sevdiğim şeylere ilgisini çekmek mümkün değil. Diğer taraftan o da benim hiç ilgi duymadığım, hatta sinir olduğum ve bundan hoşlanıyor, şeylerden bahsetmek istiyor. En büyük eğlencesi kanepede yanıma oturup ya da yayılıp bana hepsi de saf bir kızın kötü emellere alet edilmesi ya da eşine sonsuz güvenen bir kocanın aldatılmasıyla sonuçlanan eski aşklarını anlatıyor. Duyduğum dehşet ve öfkeyi gösterdiğimde ise bunu kıskançlığıma yoruyor ve gözünden yaşlar gelene kadar gülüyor. Önceleri çok kızıyor ya da ağlıyordum ama öfke ve üzüntümü gördükçe daha da keyif aldığını fark ettim ve o andan sonra duygularımı bastırmaya, anlattığı şeyleri sessiz ve sakin bir teessüfle dinlemeye çalıştım. Ama ne kadar çaba gösterdiğimi yüzümden anlıyor ve sevgime layık olmadığını gördüğüm için ruhumun çektiği acıları kıskançlık acıları sanıyordu. Böylece yeteri kadar oyalandıktan sonra da mutsuzluğumun kendi konforunu bozacak kadar ciddileştiğini anladığında öpüp koklayarak beni gülümsetmeye çalışıyordu. Böyle anlarda bana dokunuşu çok itici geliyordu. Bu bana ve eski aşklarına karşı gösterdiği çifte bir bencillikten başka bir şey değildi. Bazen bir an içim sızlayarak ani bir acıyla "Helen, ne yaptın sen?" diye düşünüyor ama sonra bu iç sesime kızıyor, bu huzursuz edici düşünceleri aklımdan kovuyordum. Çünkü Arthur yüce ve iyi düşünceler karşısında on kat daha zevk düşkünüydü ve bu düşüncelerin ona nüfuz etmesi imkansızdı. Şikayet etmeye hakkım olmadığını biliyordum ve şikayet etmek de istemiyordum. Onu hala seviyordum ve sevecektim. Kaderimi ona bağladığım için pişman değildim ve olmayacaktım da. dört Nisan. Düpedüz münakaşaya girdik. Ayrıntılar şöyle. Arthur farklı zamanlarda Lady F ile ilişkisini anlattı ve ben önceden inanmamıştım. Ancak bu olayda kadının daha suçlu olduğunu öğrenmek beni biraz olsun avutmuştu. Çünkü dedikleri doğruysa o ilişki yaşandığı sıra Arthur çok gençmiş ve ilk adımı o kadın atmış. Bu yüzden kadından nefret ettim çünkü Arthur'un yozlaşmasına katkıda bulunmuştu. Ve geçen gün yine o kadından bahsetmeye başlayınca adını anmamasını rica ettim. Çünkü adını bile duymaktan iğreniyordum. Ona aşık oldun diye değil Arthur. Sana zarar verdiği ve kocasını aldattığı için. O çok kötü bir kadın. Adını ağzına almaktan bile utanman gerek.
Arthur ise o kadını sevmenin imkansız olduğu yaşlı bir kocası olduğunu söyleyerek savundu. O halde neden evlenmiş, dedim. Parası için. Kocasını sevip onurlandırmaya inanmadan söz vermesi bir suç. Bunu daha da büyük bir suç haline getiren şey ise parası için evlenmesi. Zavallı kadına amma da acımasız davranıyorsun diye güldü. Merak etme Helen, artık onu düşündüğüm falan yok. Hayatıma giren kadınları seni sevdiğimin yarısı kadar bile sevmedim. Onlar gibi senden de vazgeçeceğimden korkma. Bunları bana daha önce anlatsaydın seninle asla evlenmezdim. Öyle mi sevgilim? Aynen öyle. Öyle bir güldü ki kulaklarıma inanamadım. Keşke bunu sana kanıtlayabilseydim diye bağırdım ve yanından kalktım ve hayatımda ilk kez, umarım son olur, onunla evlendiğime pişman oldum. Arthur ciddi bir tavırla, şu anda sana inansaydım çok sinirlenirdim biliyor musun, dedi. Neyse ki inanmıyorum. Karşımda bembeyaz bir suratla, alev saçan gözlerle dursan da, kaplan gibi baksan da ben senin içini biliyorum. Hatta senin bildiğinden birazcık daha fazla. Tek kelime etmeden çıktım ve kendimi odama kapattım. Yarım saat kadar sonra kapıma geldi. Önce açmayı denedi. Kilitli olduğunu görünce kapıyı çaldı. Beni içeri almayacak mısın Helen, dedi. Hayır, beni çok üzdün dedim. Sabaha kadar yüzünü görmek, sesini duymak istemiyorum. Ne diyeceğini bilemezmiş gibi şaşkın bir halde bir an durdu, sonra dönüp gitti. Bu olay akşam yemeğinden bir saat kadar sonra yaşanmıştı. Bütün gece tek başına oturmaktan çok sıkılacağını biliyordum ve bu da kırgınlığımı biraz olsun hafifletti ama tamamen yumuşatmadı. Kalbimin onun kölesi olmadığını, istersem onsuz da yaşayabileceğimi görsün istiyordum. Oturup yengeme uzunca bir mektup yazdım fakat tüm bunlardan bahsetmedim elbette. Saat onu biraz geçerken Arthur'un tekrar yukarı çıktığını duydum ama kapımdan geçip doğruca kendi odasına gitti ve orada yattı. Sabah beni nasıl karşılayacağını merak ediyordum. Kaygısız bir gülüşle kahvaltı salonuna girdiğini görünce hiç şaşırmadım. Selamlar gibi yanıma gelirken "Hala küs müyüz Helen?" dedi. Soğuk bir tavırla masaya döndüm. Geç kaldığını söyleyerek kahveyi koydum. Hafif bir ıslık çalarak pencereye doğru gitti. Bir süre orada durup somurtkan gri bulutların, sağanak yağmurun, sırılsıklam çimenlerin ve dallarından sular damlayan yapraksız ağaçların hoş manzarasını seyretti. Havanın ne kadar kötü olduğuna dair bir şeyler geveledi ve kahvaltıya oturdu. Kahvesini alırken "Soğumuş bu," dedi. "Oyalanmasaydın sen de," dedim. Cevap vermedi. Sessizce kahvaltımızı ettik. Posta çantasını getirmeleri ikimizi de rahatlattı. Postadan bir gazete, Arthur'a bir iki mektup, bana birkaç mektup çıktı.
Arthur benim mektuplarımı tek kelime etmeden masaya fırlattı. Biri abimden, diğeri de şu anda annesiyle Londra'da olan Millicent Hargrave'den geliyordu. Onunkilerse sanırım iş mektuplarıydı ve anlaşılan pek umursamıyordu çünkü küfrederek mektupları cebine tıkıştırdı. Başka zaman olsa bu sözleri yüzünden onu azarlardım. Gazetesini açtı ve kahvaltı boyunca ve sonrasında da epeyce bir zaman okumaya dalmış gibi yaptı. Mektuplarımı okuyup cevap yazmak ve ev işleriyle ilgilenmek bütün sabahımı aldı. Öğle yemeğinden sonra resim yaptım. Akşam yemeğinden yatana kadar da kitap okudum. Bu arada zavallı Arthur ise şaşkın şaşkın oyalanacak, zaman geçirecek bir şeyler arıyordu. Benim gibi meşgul ve aldırışsız görünmeye çalışıyordu. Hava müsait olsaydı kahvaltı biter bitmez atını hazırlatır, uzaklara gider, neresi olduğuna bakmadan akşama kadar da dönmezdi ya da civarda on beş ile kırk beş yaş aralığında bir hanım olsaydı intikam almak için onunla flört etmeyi iş edinirdi. Fakat bu iki eğlenceden de mahrum olduğu için, ki bundan gayet memnundum, hali içler acısıydı. Gazeteye bakıp esnemekten ve kısa mektuplarına kısa cevaplar yazdıktan sonra sabahı ve bütün öğleden sonrayı odadan odaya gezinerek, bulutları seyrederek, yağmura küfrederek, köpeklerle bir oynayıp bir onları taciz ederek, eline bir kitap alıp kanepeye uzanarak ama kendini okumaya veremeyerek, fark etmediğimi sandığı anlarda gözlerini bana dikip ağladığımı ya da yüzümde pişmanlık dolu bir kederin izlerini görmeyi ümit ederek geçirdi. Bense gün boyunca rahat ama ciddi bir sükunet içindeydim. Sinirli değildim, ona üzülüyordum, barışmayı çok istiyordum ama ilk adımı onun atmasında ya da en azından mütevazı, pişmanlık dolu bir tavır görmekte kararlıydım. Çünkü ilk adımı ben atarsam kendini beğenmiş halleri, ukalalığı daha da artacak ve ona vermek istediğim ders de boşa gidecekti. Akşam yemeğinden sonra uzun süre yemek odasında kaldı ve korkarım epeyce de içki içti. Ama boşboğazlık edecek kadar değil. Çünkü gelip beni kitap okumaya dalmış, başımı kaldırıp ona bakmayacak kadar meşgul bir halde bulunca hoşnutsuzluğunu bastırmaya çalışarak bir şeyler geveledi. Kapıyı çarptı ve kendini boylu boyunca kanepeye atıp uyku pozisyonu aldı. Fakat ayağımın dibinde yatmakta olan sevgili köpeği Dash üstüne atlayıp suratını yalamaya başladı. Arthur sertçe vurarak onu kovaladı. Zavallı köpek ciyaklayarak yanıma kaçıp saklandı. Yarım saat kadar sonra uyanınca köpeği yanına çağırdı ama Dash mazlum mazlum bakarak kuyruğunu sallamakla yetindi. Arthur bu sefer daha sert bir sesle çağırdı. Zavallı köpek bana iyice sokulup onu korumamı ister gibi elimi yalamaya başladı. Buna çok sinirlenen sahibi kalınca bir kitabı kapıp köpeğin kafasına fırlattı. Hayvancağız içler acısı bir çığlık atarak kapıya koştu. Kalkıp kapıyı açtım, köpeği dışarı saldım ve sakince kitabı yerden aldım. Arthur gayet kaba bir tavırla, "Ver o kitabı bana," dedi. Kitabı verdim. "Neden saldın köpeği? Yanıma gelsin istiyordum. Kafasına kitap fırlatarak mı yanına getirecektin?" dedim. Ama belki de hedefi bendim. Fırlattığı kitabın çarptığı elime baktı. Fena sıyrılmıştı. Hayır ama belli ki sana da uğramış.
Kitabıma geri döndüm. O da aynı şekilde kendini oyalamaya çalıştı ama biraz sonra sıkıldığını belli eden birkaç esneyişin ardından elindeki kitabın kahrolasıca bir çöp olduğunu söyleyerek masaya fırlattı. On dakika kadar bir sessizlik oldu. Bu sürenin büyük kısmını bana bakarak geçirdiğini tahmin ediyordum. Sonunda sabrı tükendi. Ne okuyorsun Helen? Kitabın adını söyledim. İlginç mi? Çok. Okumaya, en azından okur gibi yapmaya devam ettim. Gözlerimle beynim arasında iletişim kalmamıştı. Çünkü gözlerim sayfalarda gezinirken beynim, Arthur ne zaman konuşmaya başlayacak, şimdi ne diyecek diye bekliyor, ne cevap vereceğini düşünüyordu. Ben çay yapmak için kalkana dek konuşmadı. O zaman da sadece çay içmeyeceğini söyledi. Yatma vaktine kadar kanepede uzanmaya devam etti. Bir gözlerini yumuyor, bir saatine ya da bana bakıyordu. Sonunda kalktım, mumu alıp çıktım. Dışarı çıktığım anda Helen diye seslendi. Geri döndüm, ne diyeceğini bekledim. Ne istiyorsun Arthur dedim sonunda. Hiç, git. Tam kapıyı çekerken arkamdan söylendiğini duydum. Baş belası kaltak gibi bir şey dedi gibime geldi. Ama mutlaka yanlış anlamışımdır diye düşündüm. Bir şey mi dedin Arthur diye sordum. Hayır dedi. Ben de kapıyı çekip gittim. Ertesi sabah kahvaltıya normalden bir saat daha geç inene kadar da yüzünü görmedim. Çok geciktin dedim. Beklemen gerekmezdi diye cevap verdi. Yine pencerenin önüne gitti. Hava dünkünden farksızdı. Of, kahrolasıca yağmur diye söylendi. Araştırma yapar gibi bir iki dakika dışarıyı seyrettikten sonra aklına parlak bir fikir geldi. Ne yapacağımı buldum diye bağırdı ve masaya oturdu. Postalar çoktan gelmiş, açılmayı bekliyordu. Arthur posta çantasını açıp içine baktı ama yorum yapmadı. Bana bir şey var mı diye sordum. Yok. Gazeteyi açıp okumaya başladı. Kahveni içsen iyi olur, yine soğutacaksın dedim. Kahvaltını bitirdiysen gidebilirsin dedi. Seni istemiyorum. Dünkü gibi mutsuz bir gün mü geçireceğiz diye düşünerek ve birbirimize çektirdiğimiz bu eziyetin sona ermesini tüm kalbimle dileyerek kalkıp yan odaya geçtim. Biraz sonra çanı çaldığını ve uzun bir yolculuğa çıkacakmış gibi giysileriyle ilgili bir takım emirler verdiğini duydum. Sonra arabacıyı çağırdı, araba ve atlarla Londra ile ilgili bir şeyler duydum. Sabah yedide diyordu ve bu beni bir nebze olsun şaşırtmadı. Kendi kendime her ne sebeple olursa olsun Londra'ya gitmesine izin vermemeliyim diye düşündüm. Her türlü kötülüğün içine atacak kendini. Sebebi de ben olacağım. Peki ama fikrini nasıl değiştireceğim? Biraz bekleyeyim, bakalım bahsini açacak mı? Endişe içinde saatlerce bekledim ama hiç bahsetmedi. Başka bir konudan da konuşmadı. Islık çaldı, köpekleriyle konuştu. Geçen günkü gibi odadan odaya gezindi durdu. Sonunda meseleyi benim açmam gerektiğini düşünmeye başladım. Nasıl başlayacağımı düşünürken John arabacının şu mesajını iletti de rahat bir nefes aldım. Efendim, Richard atlardan birinin çok hastalandığını söylüyor. Bir kolaylık sağlayıp yarın değil de öbür gün yola çıkarsanız beyefendi, atı iyileştirebilirmiş. Başlarım onun küstahlığına diye lafını kesti Arthur.
Lütfen beyefendi, erteleyebilirseniz çok iyi olacak diye ısrar etti John. Çünkü havanın yakında düzeleceğini umuyor ve at bu kadar hastayken, bağırsakları temizlenmesi gerekirken, "Canı çıksın o atın" diye bağırdı Arthur. Biraz sonra, "İyi, söyle ona düşüneceğim" diye devam etti. Uşak giderken soran gözlerle bana baktı. Yüzümde şaşkınlık ve telaşın izlerini arar gibiydi ama ben önceden hazırlıklı olduğum için metin bir umursamazlığa bürünmüştüm. Sakin bakışlarımı görünce suratı asıldı. Bariz bir hayal kırıklığıyla başını çevirdi. Şöminenin başına gidip kolunu duvara yasladı. Başını koluna gömdü ve saklamaya gerek duymadığı bir moral bozukluğu içinde bir süre orada dikildi. "Nereye gideceksin Arthur?" dedim. "Londra'ya" diye cevap verdi. "Neden?" "Çünkü burada mutlu olamıyorum." "Neden olamıyorsun?" "Çünkü karım beni sevmiyor." "Hak etseydin seni tüm kalbiyle severdi." "Hak etmek için ne yapmam gerek?" Bu sözler yeterince mütevazı ve içtendi. Hem üzüntü hem de sevinçle öyle etkilenmiştim ki sesimin titremesini durdurup cevap verebilmek için bir an beklemek zorunda kaldım. Eşin sana kalbini vermişse minnetle kabul etmelisin. Ona iyi davranmalısın. Kalbini senden geri alamıyor diye paramparça etmemeli, onunla alay etmemelisin. Sırtını şömineye vererek bana döndü. "Gel buraya Helen, uslu bir kız olacak mısın?" dedi. Bu sözler biraz küstah kaçmış ve eşlik eden gülümseyişi de beni hiç memnun etmemişti. Bu yüzden cevap vermekte tereddüt ettim. Belki de önceki cevabım kastını aşmıştı. Sesimin alçaldığını fark etmiş, gözyaşlarımı sildiğimi görmüş olabilirdi. Daha mütevazı bir tavırla, "Beni affeder misin Helen?" dedi. Ona doğru yaklaşıp gülümseyerek, "Pişman mısın?" dedim. Acıklı bir ifadeyle, "Kırgınım" dedi ama gözlerinde, dudaklarının kenarında pusuya yatmış neşeli bir gülüş de vardı. Yine de bu beni geri püskürtmedi. Kendimi onun kollarına attım. Coşkuyla beni kucakladı. Gözyaşlarım sel olsa da hayatımda o anki kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Gözyaşlarım dinip öpücükler hız kesince, "O zaman Londra'ya gitmeyeceksin değil mi Arthur?" diye sordum. "Hayır aşkım, ama sen de gelirsen o başka." "Memnuniyetle gelirim" dedim. "Bu değişiklik sana iyi gelecekse, yolculuğu haftaya kadar erteleyebilirsen tabii gelirim." Seve seve razı oldu ama fazla bir hazırlık yapmaya gerek olmadığını, uzun süre kalmayacağını söyledi. Çünkü benim Londralı bir kadına dönüşmemi, oradaki görmüş geçirmiş kadınlarla gereğinden fazla yakınlaşıp kırsala özgü tazeliğimi ve özgünlüğümü kaybetmemi istemezmiş. Bunun aptalca olduğunu düşündüm ama şu anda onunla ters düşmek istemiyordum. Sadece onun da gayet iyi bildiği gibi ev hayatını sevdiğimi ve dünyevi şeylerle haşır neşir olmak istemediğimi söyledim.
Yarından sonra Londra'ya gidiyoruz. Kavgamız sona ereli dört gün oluyor ve eminim bu ikimize de ders oldu. Bu sayede Arthur'u daha da çok sevdim. O da bana çok daha iyi davranmaya başladı. Lady F'nin adını anarak ya da eski hayatının o kötü hatıralarını anlatarak beni sinirlendirmeye çalışmıyor artık. Keşke bunların tümünü hafızamdan silebilseydim ya da onun gibi önemsiz konularmış gibi bakabilseydim. Evet, böylece o da bunların evlilik hayatında konuşulmaması gereken konular olduğunu anlamış oldu. Üzerinde biraz düşünür. Yengemin kötü sezgilerine ve kendime bile itiraf edemediğim korkularıma rağmen umutlarıma sınır koymuyor ve her şeye rağmen mutlu olacağımıza inanıyorum.